Nenegam ekmeği fırına koyacak, altına lahana koydu. Ya bak, altına lahana koydu. Ondan sonra cima. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha, bunlar da pazı.
Ha, bunları kes dedim, kır dedim, onları doğru.
Kes. Ah. Kır dedi, kes dedi.
He. He.
Niye kesmedin, niye kırmadın?
He. Hep hazır alışmışsın da onda.
E, alıştırana bakacaksın.
He, tamam oldu.
<laughs> E?
Tamam oldu. Alıştırana bakacağız.
Tu. Tu.
Ölene kadar duracağım yanında. Öldükten sonra da kelime mezarda yapacağım sana ekmek.
Vallahi mi değilsin?
He he.
Allah razı olsun. Sen ne güzel bir annesin.
Tamam oldu.
Ha pazılardan ne yapacaksın?
Bazılarda ne yapılır?
Ne yapacaksın?
Ne yapılırsa onu. He. Yırtık şeyleri koydun oraya. Ben şimdi yamalayırım.
Hı.
He.
Tu. Evet. Hamur geliyor, geliyor. Gelmekten.
Kendi taştı bile. Aha.
Aa bak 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 bak.
Taştı bile.
Bek bek bek. Gördün mü, mısır ekmeği yaptı. Ee, gidi siz yapamazsınız ki tembel tenekeler. Evet. Evet. Giriyor. Hepsini koymayacağım mı?
Koyacağım ama acaba taşar mı?
Bir de panik mi görüyorum? Ne oluyor? Kalabalık gelmiş bunlar. Orducu bir adam var. Yok ya. Soner, sen şuradan bir müzik aç bakayım. Şöyle gazlı bir şey olsun. Gazlı müzik. Bu güzel.
Hapşırırım.
Hı. Evet, mısır ekmeğinin <clears throat> aşaması bayağı bir zaman alıyor arkadaşlar. Öyle hazır yok.
Sade misir değil ha.
E tamam, buğdayla karışık işte. Fıska gibi oluyor.
Ama
Fıska fıska.
ama yapılışını de orada.
Çektim ya.
Sifte misiri yoğuruyorum, o çiğ.
E tamam, çektim seni daha orada.
Ne zaman?
O, öğlende çektim ya.
Bilmem ben. Onu herkese dedim ama kimse yapamadı benim gibi. Ne bileyim nasıl yapayla da bilmiyorum.
Sen yapıyorsun bu sporu.
He tamam oldu.
Hı.
He.
Evet, şimdi gidiyor. Gidiyor, sobaya gidiyor, sobaya.
Fırına gideyim şimdi, fırına.
Fırına gidiyor, gidiyor. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, fırına gidiyoruz. Haydi. Evet, fırına giriyor. Üstü de fasulye pişiyor ha. Hı.
Oy!
Aha da soba.
Oy, eldim, eldim, eldim.
Tamam mı o da?
Biraz daha kap kabardı mı? Ben gidiyorum kılmaya. Bak onu da kapatın.
Ben mi bakacağım ona?
Herhalde hazır yemek yok. Ha yok.
Oo! Emine Hanım, bu hiç olmadı.
Bakacaksın onu. Tabii. Emine Hanım altmış, altmış yetmiş.